Selamlar arkadaşlar. Çanakkale'den Eceabat'a geçmek için Çanakkale merkeze geldim. Yaklaşık 2 kilometrelik bir feribot kuyruğu var. Şöyle göstereyim size de. Evet arkadaşlar, meşhur Truva atını görüyoruz şimdi. Çanakkale sahilde. Biz de yolda sıra beklerken Truva atını da görmüş oluyoruz. Gerçi ben daha önce gelip görmüştüm ama karavanla ilk defa geliyorum buraya. Evet, uzun bekledik ama vapur yolculuğu bitmek üzere. Şimdi Eceabat'a geliyoruz. Vallahi buralar çok güzel, yeşil yeşil. İnşallah buralara bir şey olmaz. Yani çok keyifli görünüyor. Yani bu parkurda araba kullanmak hakikaten keyifli. Beklediğimiz yolu saymazsak tabii. Bir tarafta ayçiçeği tarlaları, bir tarafta üzüm bağları. Nereye gidiyor bu adamlar? Arkadaş, bu Kadir mandalina tadında bizim Can'la bir yere gitmişler. Konum attılar, çağırdılar. Ama yani bir tane araba geçmez, kuş uçmaz, kervan geçmez bir yere doğru gidiyoruz. Bakalım nereye varacağız. Böyle bir maviliğe çıktım ama bunun inişi pek hayırlı durmuyor yani. Bakalım, gidiyoruz. Bir iki kilometre kaldı. Arkadaş, benim ne acayip arkadaşlarım var ya. Bana önerdiği yola bakar mısınız ya? Vallahi ilginç.
Evet arkadaşlar. Birkaç arkadaşa uyup buraya geldim ben. Yolu gördünüz. Meşakkatli bir yolda. Kim var burada? Mandalintadinda Kadir ve sevgili eşi Ebru var.
Pampamız var. Lütfen pampamızı.
Bir pampamız mevcut. Kendisinin Instagram adresi bile var.
Nokta 2013.
Pampa.2013. Evet, böyle bir masa var. Çilingir diye tabir ettiğimiz. Vantasticbambies var. Onların da karavanı bu. Kaniye Hanım kolay gelsin.
Mersi, teşekkür ederim.
Koyumuz da burası. Koyumuz da burası diyorum ama muhtemelen ses duyulmuyor. Aşırı rüzgar var. Burada da mangalcı başı var. Can Bey.
Bir aldı.
Günaydınlar. Günaydın Pampa. Herifler kalkmıyor galiba, öyle mi?
Aynen.
Bugün kalktı.
He?
Bugün kalktı.
Kalktı mı?
Mı? Bence içelim. Şu kafayı burada. Kahveyi de yaptık. İçiyor mu acaba? Bir sor.
Herif.
Alo.
Günaydın. <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Baskın basanındır.
Arkadaşlar günaydın. Saçlarımı biraz düzelteyim.
Güzel.
Bugün gerçekten çok güzel bir güne gün aydın dedik.
Hı.
Mekan çok güzel. Mekanın adını vermek istemiyoruz.
Adam direkt uyanır uyanmaz YouTuber ya.
Gerçekten moda giriyor ya.
YouTuber herif ya.
Kamera görmesin. Kamera görünce şeye bağlıyor.
Bu tarafa uzatabiliyor muyuz? Destur var mı? Günaydın. Ne oldu, akşam benle mi yattınız? Bu ne surat ya? Bu giremiyor moda. Belli, tamam.
Dur dur şimdi çek.
Günaydın beyefendi. Bu şov kime?
Bu da kameraları oynuyor.
Artist, artist vallahi.
Acaba bu şov kime ya?
Artist.
Bu da buranın maskotu. Cesaretli iki delikanlıydılar.
Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Kanka, karın kaslarımı çekmiyorum. Niye biliyor musun? Hissediyorum sudan kaynaklı. Böyle güzel görünüyorum bak.
Evet. Su sıcak değil mi? Girince alışıyorsun.
Ay evet ay.
Bak ama geliyor şimdi su, dalga geliyor böyle.
Ay.
Tutuyor.
Neyse bize erkekliği bir görelim de.
Ama girince alışıyorsun.
O kafandaki ne la? Göz için mi?
Göz için değil.
Vallahi girdiler. Ben henüz çıkardım ceketi. Fakat onlar suya girdi.
Bu canımdan aman aman dert ile geze geze. Su sızıyor sızıyor, su sızıyor sizde kaşlarına kaş.
Kaşların arasından, kaşların arasından,
Eğil bir yol öpeyim, eğil bir yol öpeyim.
kaşların arasından, kaşların arasından.
Oğlan gavilem, oğlan sinede gavilem, oğlan enişte bana pişt, demiş yalan aslanım.
Demiş.
Ya Ali!
Baba!
Aman bulgur kaynatırlar, aman bulgur kaynatırlar, güzeli oynatırlar, aman çirkini söyletirler.
Gene başa döndü. <laughs>
Aman bizde adet böyledir sen de. Aman bizde adet böyledir.
Aman bizde adet
Oynatırlar, aman çirkini söyletir. Hadi bakalım Fidayda.
bir
Fidayda Ankaralı Fidayda.
Yokluk yokluk.
300 altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda. Başını da alsın bu sevda.
başında. Alkış. Evet efendim, teşekkür ederiz.
Gezmiyorum.
Gezme alışkanlığınız nasıl?
Çocuk bizimle gezmiyor.
Çocuk değil mi? Çünkü yani yetişkin artık.
Evet, artık yetişkin olduğu için artık bizimle gezmiyor. Ben genelde eşimle geziyorum.
Ama yani nasıl yani tam zamanlı değilsiniz değil mi?
Tam zamanlı değiliz ya. Biz özel sektörde çalışıyoruz ikimiz de. Sağ satış işiyle ilgileniyoruz. Eşim lojistik sektöründe. Ben de kırtasiye sektöründeyim.
Fırsat buldukça kaçıyoruz.
Her fırsat bulduğumuzda kendimizi doğaya, mevsimine göre denize, mevsimine göre dağlara, yaylalara atıyoruz kendimizi.
Vuruyoruz. Evet. Can Bey. Eşi şu anda oğluyla beraber burada olduğu için ayar veriyor şu an.
O ona ayar vermekle meşgul şu an.
Burada da Kadir Bey var. Mandalin tadında.
Mandalina tadında.
Yani ilk defa doğru söylüyorum.
Bana genelde mandalina tadında diyorlardı ama sen ağzını bozdun, ağzını bozdun,
Ama 10 parmağında 10 marifet bir adam. Her şeyi çalıyor.
Abi adamda bütün tellilerin
mandalina tadında söyledin.
Telli her şeyi çalıyor.
hepsi var.
Ben telsiz de çalar bence.
Abi tele karşı duyarlıyım. Tele karşı duyarlıyım.
Tele duyarlı. Ben udu çıkardım. Çıkarmaz olsaydım 2 saat çaldık yani. Ud çaldık, bağlama çaldık.
Bağlama. Yani akşam da gitar çalacağız.
Evet çalacağız. Onun da karavanı bu.
Biliyorsunuz.
Mandalintadında.
Evet.
Onun da eşi Ebru. O da denizde kendini gezdiriyor şu an.
Evet.
Senin gezme alışkanlığın nasıl kardeşim?
Ya biz senede bir 5 ay yollardayız.
İkiniz de öğretmensiniz.
Yaptığımız işten kaynaklı. Bir de zaten hafta sonları da birleştirsen. Yarı zamanlı, yarı zamanlı.
Pandemi de bu sene, pandeminin de bu sene şey oldu değil mi karavancılara? Biraz böyle yarı zamanlı, biraz işte şey evden çalışmalarda falan karavan çok işe yaradı değil mi abi?
Tabii tabii yarıda. Karavan zaten bir senedir karavanda kalıyoruz.
Ha.
Bir senede ben karavanda yaşıyoruz gibi. Ya ama genelde de yarı zamanlı karavandayız. 6 ayımız senede karavanda geçiyor.
Ne?
Derslere falan hiç girdiniz oldu mu şeyler?
Tabii ben genelde derslere girmiyorum. Unutuyorum. Ama olsun ya ders.
Müzik öğretmeni olduğun için çok da girmesen de idare oluyor.
Yani çok girmiyoruz ama olsun. Yani bugünlerimize şükür. En azından girmeye çalışıyoruz. Bir 10 veriyoruz.
10 veriyoruz çocuklar. 10. 10. Evet.
Uzaktan 10 veriyoruz.
Biz de Kadir'le İstanbul'da fuarda tanıştık. O gün bugün dostluğumuz devam ediyor. Burada kutsal U'yu yaptık.
Bana sen uzaktan sitem ettikçe benim umutlarım elimden tutmaz. O yalan sözlere sakın inanma. Seneler geçse de seven unutmaz. Seni unutsaydım bekler miydim hiç? Bin derdime bin dert ekler miydim hiç?
Canlı yayın mı?
Bu sonsuz hasreti kalbime koyup bir ömür boyu ah çeker miydim?
Kaç takipçim var da canlı yayın yapıyorsun?
Seni unutsaydım bekler miydim hiç? Bin derdime bin dert ekler miydim hiç? Şu sonsuz hasreti kalbime koyup bir ömür boyu ah çeker miydim? Bir ömür boyu ah çeker miydim? Hep beraber. Bir ömür boyu ah
Çeker
çeker miydim? Etler. Kim söylemiş beni
Süheyla'ya vurulmuşum diye kim görmüş?
Kim görmüş ama kim elini öptü mü? Yüksek kaldırımda güpe gündüz Melahati almışım da sonra Alemdara gitmişim öyle mi? Onu sonra anlatırım fakat kimin bacağını sıkmışım tramvayda? Güya Galata'ya dadanmışım. Kafaları çekip çekip orada alıyormuşuz soluğu. Onu da sonra anlatırım.
Aram.
Ya o mahalleyi sandalatım, ruhunda hicranını söyletme hikayesi. Geç bunları anam babam, geç bunları bir kalemde. Bilirim ben yaptığını, geç bunları. Anam babam geç bunları bir kalemde. Bilirim ben yaptığını.
Helal.
Vallahi hayatımda ilk defa söyledim ama söyledim.
Çok güzel oldu.
Günaydın sevgili dostlar.
Günaydın.
Kahvaltı hazırlıkları başladı. Efendime söyleyeyim. Keçiler bastı etrafı. Yavrum git, biz kahvaltı yapacağız. Size yok çocuğum. Arkadaşlarla bir veda kahvaltısı yapacağız. Ardından ben İstanbul yollarına düşeceğim.
Bahadır Bey'le konaklamak nasıldı acaba?
İyi konakladık. Bundan sonra tekrar konaklamak istiyoruz.
Aha!
Kahvaltımızı da onunla en son konaklama günü yapacağız.
Nereye nasıl bakıyor bakar mısın?
Hı hı.
Yine geleceğiz biz.
Can aman atlamasın Can.
Sevgilerle.
Geri gel.
Evet arkadaşlar, arkadaşlardan ayrıldım. Çok dik bir rampa vardı, çok kötü bir yol ve onu çıktım. Şöyle bir manzara. Şu anda aşağıda gördüğünüz karavanlar, onlar yaklaşık bir 8 kilometre bir tırmanma şeridi var. Şimdi İstanbul'a doğru yola çıkıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.